Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny'e yeni gelen güncellemeyi bitiriyoruz. Kapıdan ya da kanalizasyondan kaçarız herhalde. Yani kaçabiliriz. Kapıdan mı kanalizasyon? Bence kapıdan, ay kanalizasyondan kaçarım. Hemen örümcekle karşılaşmış oluruz. <laughs> Çın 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 çın. Bu arada başka bir videoda yani Granny Christmas gördü lan beni hayvan. Ana Allah'ın kahrettiği varlık. Arkadaşlar ne diyeceğimi unuttum. Yani şu an bir video yani gider misin aşağıya? Başka bir video izlerken yani başka bir Christmas güncellemesini izlerken birisi yorumları okurken ben birisi yazmıştı ki abi cüceyi pompalıyla vurursan Granny bahçede ağlıyor demişti. Denemeyeceğim. Ona bak. <laughs> Den den. Tamam abi. Allah'ın kahrettiği varlık senin ben. Ha bak. Çok komik. Lan nasıl düşmem? <laughs> Meslek sırrı kardeş. Ya artık git. Burada sanki halay... Senin o beynine var ya beyinsiz aptal. Çorumlu. Sakallı. Git o sakallarını kes. Gerizekalı. Geliyor buraya aptal. Bu arada aynı taktiklerle kaçıyoruz. Bir videoda öyle yapmış. Dur görmesin bizi ya. Yarım saat gitmiyor. Ne yapıyor lan o? Orada ne yapıyorsun? Geri zekalı. Orada bakıyordu böyle. Ne bakıyordu öyle? Böyle bakıyordu. Hadi gel. Beyinsiz. Ananı bacını nasıl düşürdün onu? Şimdi git yarım saat beni orada ara.
Ananı bacını ya. Şu cüceyi de hazır gelmişken açalım. Şu ağacı da düşürelim. Zengin ya. 4 katlı villa almış sanki. Oh, bacım ağrıyor. Baca. Bu bak hala çalışıyor. Ses çıkar. Niye ses çıkarmıyorsun gerizekalı? Ha. Gelin de şu Granny. Ya ekran bir anda donuyor böyle. Attım. O Granny patladı. Hihihiha. Hihihiha. Granny böyle patlarsın işte. Yani o anlamda değil. Ya çık! Aptal beyinsiz. Bu arada ekstremle falan kaçamam yani. Ekstremle burada kapalı oluyor. Diğer tarafa gitmem zaten imkansız öyle kitabı koyarak. Granny malı geri zekalısı. 5 dakika ne ara oldu? Soru işareti. Senin gibi eşya senin ağzına tüküreyim. Aç şunu. Eh. <laughs> Oğlum ya. <laughs> Yanda araba kaçışı yaparız, bir de kaçış. Aa, kapı. Ya benim Türkçe niye yok? Ten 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 ten. <laughs> Bak bak. Burada ne olduğunu bilirsen sana 10.000 TL. Burası şu an neresi? Söyle sana 10.000 TL. Anlaşıldı, ifşalandık be. Ben de olmuş. Nereden geliyor o?
Ben doğmuş ya. Allah senin cezanı versin gerizekalı. Bir de gülüşü çok. Allah'ım bana sinir sabır ver. Ses çıkarma gerizekalı. Aman. Hangi cehennemdesin? Kesin gitmiştir o bir cehenneme. Sessizce alalım bunu. Sonra Granny'yi kilitleyelim. Heh, şöyle ya keyfime bakayım. Geliyor. Geliyor, paçasını gördüm. Geldi. Pa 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 pa. Görmez umarım bizi. Kafama koy. Lan nasıl vurdun? Öldüm ben. Öldüm öldüm. Mezarımı hazırladılar. Gittin sen vurdun. Adam bir El Fatiha okur ya. Beyinsiz ya. Gidiyor bize sapıyor çopayı. Çopa. Yeni kelime çopa. Beyinsiz bak. Nerededir onun? Yani doğuracağın yeri ben. Görme. Görme. Yapabilirsin bunu. Yapabilirsin. Ya oğlum beni sinir etme gerizekalı. Çok konuşma sen. Nerede bu? Gelsin şunu da kilitleyelim. Yarım saattir şunu koyduk koyduk koyamadık. <laughs> Ya. Ten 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 ten. Oğlum 15 dakikayı geçebilir miyim ben? Kapat şu O'ya. O geri sanabilirsiniz siz. Ha. Ha. Oğlum ya. Araba kaçışı biz hiç yapmadık o yüzden. Granny 2 dakikalığına gitti. <laughs> Kanalizasyona inmeyi başardık. Atalım şu sopayı. En son sopayı atacağım. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Çaresizlik.
Atayım. Oğlum ya. He? Tören var sanki ya. Neyse ben gideyim şunu yerleştireyim. Bak işte bug'lar işe yarıyor. Tamam. Geyik örümcekle de karşılaşır mıyız? Ana bunun da adı Allah'ın kahrettiği örümcek. Allah'ın kahrettiği örümcek. Aaaa! Allah'ın kahrettiği örümcek. Bu Allah'ın kahrettiği örümcek. Al şunu. Anahtarı alayım ilk önce. Bak buradayım ben geri zekalı. De gelmeyi bilmiyorsun ya. Büllüğünü yediğim ya. Çok iyi bir yere gittin ya. Büllüğünü yediğim ya. <laughs> Büllüğünü yediğim çok güzel bir yerdesin. En son cüce bize vurmuştu. Görmedim. Neredesin sen? Herhalde. Ve kanalizasyondan kaçtık. He, öyle bakarsın önce. Hele hele. He. Yumruğu atar mısın ha? <laughs> MERRY CHRİSTMAS. Yani iyi. Daha okuyamadan gitti. Dur bir. Başka oyun oynayabilir miyiz canım? Bam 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 bam. Ya yürü git. Ya bizi virüse mi yönlendirmeye çalışıyor bu gerizekalı ya? Ten, tin, ten, tin. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni bir videodan sonra görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bye.